Cümleten herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber EYES'te acemi modda kaç dakikada bitirebileceğiz bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi acemi modunu oynayacağız. Kaç dakikada bitireceğiz bunu göstereceğim arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Acemi modda oynayacağız aga. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Test edeceğim bakalım acemi modda ne kadar bitirebiliyoruz. Bu arada kabus modunu çekeceğim arkadaşlar. Sakin olun, kabus modunu çekeceğiz. Acemi modda kaç dakikada bitireceğiz? Hadi bakalım. Oyna. Sesini aç. Bu videoyu şimdi yükleyeceğim ya. Saat 11'de arkadaşlar. Yarına kalmasın, zaten kısa video olacak. Şöyle aç abi. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz. Oğlum çok vakit kaybettik bu arada. Az önce video dışı oynadım. Bir dakikada galiba bitirdim. En iyi bir dakikaymış yani. En iyi süre bir dakikaymış arkadaşlar. Hadi abi bitirelim şu oyunu hemen. Hadi ya. Hiçbir yerden bir şey çıkmıyor ki. 3 tane aldık. Tamam. 5. Arkadaşlar tamamladık. Tamamlayamamışız. Hiçbir şey çıkmadı abi, inanamıyorum. Nerede? Nerede? Oğlum çok vakit kaybettik ya. Oğlum kaç dakikada bitireceğiz, bitiremedik ya. Neyse. Hadi. Bir, tamam. Bitirdik oyunu. Şu kaç. Hayır ya, gelme bir gelme. Ya senden dolayı çok zaman kaybediyorum ya. Bir gitsen. Arkadaşlar vakit kaybettik.
İşte bu videoyu şimdi açacağım. Hemen kapıyı aç. Bir git anasını satayım. Bir de ölürsem var ya, çok komik olur. Ve bitti. Kaç dakikada? 3 dakika mı? 2 dakika, 1 dakikası zaten giriş. Abi ben 1 dakikada bitirmiştim ya video dışı. Aa, kaçtığın süre 2 dakikaydı. En iyi süre 1 dakika. Nasıl yani? 2 dakikada mı bitirdik? 2 dakika gibi bir şey bitirmişiz arkadaşlar oyunu. Neyse. Ya bu videonun amacı EYES'te ACEMİ modda kaç dakikada bitirebileceğimizi test ettik. Bir dahaki videoda kabusu oynayacağım. Yani ben kabusu oynadım video dışı ama bitiremedim arkadaşlar. Yani denedim, kaçamıyorum abi. Ama sizler için deneyeceğim. Yani sizler için deneyeceğim, kırmayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İyi geceler. Yani bu iyi geceler dedim de bu videoyu şimdi açacağım ama yarın izlerseniz bilmiyorum, yarın izleyen olur mu? İzlerler. Neyse. Görüşürüz. Allah'a emanet olunuz. Bay bay.